Merhaba arkadaşlar. Kimyasal reaksiyonlarda denge konusundan bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki koronavirüs e, sebebiyle e, eğitime devam edemedik kurumlarda. E, öğrencilerimin mağdur olmaması için ben de kısa videolar halinde geri kalan konuları anlatmaya karar verdim. Fiziksel denge. Fiziksel tepkimelerin oluşturduğu denge halidir. Yani fiziksel değişim söz konusuysa ve reaktiflerin tamamı ürüne dönüşmediyse eğer arkadaşlar, bu tür tepkimelere fiziksel denge tepkimeleri denir. Kabımızın içerisinde sıvısıyla buharı denge halinde olan e, su var. Yani bir yandan buharlaşırken diğer yandan da tekrardan yoğunlaşıyor arkadaşlar. Tekrardan sıvı hale geri geliyor. E, biz bu tür tepkimeleri fiziksel denge tepkimeleri diyoruz. Kimyasal denge, kimyasal tepkimelerin çoğunda reaktiflerin tamamı ürüne dönüşmez. Yani tepkime tersinir bir şekilde devam eder arkadaşlar. Yani e, tersinir demek reaktifler bir yandan ürüne dönüşürken e, ürüne dönüşen bir kısım madde de tekrardan reaktiflere parçalanabilir. Bu tür tepkimelere de biz denge tepkimesi adını veriyoruz. Zamanla elimizdeki reaktif miktarı azalacağı için tepkimenin hızı da azalır. Tepki, ileri tepkimenin hızı da azalır. İleri tepkimenin hızını R I ile gösteriyoruz. E, zamanla ürün miktarı artacağı için de geri tepkimenin hızı artar. Geri tepkimenin hızını da R geri ile gösteriyoruz arkadaşlar. Çok önemli. E, denge tepkimeleri kesinlikle yüzde yüz verimle gerçekleşemez. Çünkü hatırlarsanız demiştik ki e, bir tepkimenin yüzde yüz verimle gerçekleşmesi demek reaktiflerden en az birinin tükenmesi demek. Burada herhangi bir reaktifin tükenmemesi gerekiyor arkadaşlar. Denge anında gözle görülebilen olaylar durur. Yani e, diyelim ki iletkenlik vardı. E, elektrik iletkenliği söz konusuydu. İletkenlikle alakalı herhangi bir değişim söz konusu olmaz. Basınç değişimi söz konusu olmaz. Hacim değişimi söz konusu olmaz arkadaşlar. Sıcaklık sabit kalır. Sıcaklık değişimi olmaz. Derişimler sabitlenir. Reaktif ve ürünlerin derişimi sabitlenir. Denge dinamiktir. Yani durağan değildir. Süreklidir arkadaşlar. Denge tepkimesinin olabilmesi için aynı zamanda mutlaka ağzı kapalı bir kap olması gerekiyor. Ee, bir diğer önemli maddemiz de ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızına denge anında eşit olur diyoruz.
Şimdi grafiğimizi bir inceleyelim. Tepkime hızına karşı zaman grafiği verilmiş. Başlangıçta benim elimde reaktif olacağı için reaktifler zamanla harcanır. İleri tepkimenin hızı da azalmış olur. Başlangıçta elimizde ürün yoktu. Ürün de zamanla oluşacağı için geri tepkimenin hızı artmış olur. Ve öyle bir an gelir ki biz buna denge anı diyoruz. Denge anında ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızına eşit olur arkadaşlar. Şu grafikleri de inceleyelim. Derişime karşı zaman grafiği verilmiş. Zamanla reaktiflerin derişimi azalıp sonra sabitlenmiş. Ürünler de sonradan oluşmuş, sabitlenmiş. Bu grafik bir denge tepkimesine ait olabilir. Burada da aynı şekilde reaktif miktarı azalmış, sabitlenmiş, ürün miktarı artmış ve sabitlenmiş. Bu da bir denge tepkimesine ait grafik olabilir. Üçüncü grafikte ise reaktiflerin tamamı ürüne dönüştüğü için, yani tamamı harcandığı için bu grafik bir denge tepkimesine ait olamaz diyoruz arkadaşlar. Homojen denge. E, homojen denge diyebilmemiz için e, reaktif ve ürünlerin aynı fazda olması gerekiyor. Yani reaktiflerin hepsi ve ürünler katı fazla da olabilir, sıvı fazla da olabilir, gaz fazla da olabilir, sulu çözeltide de olabilir. Önemli olan aynı fazla olması. Örneğin burada e, azot gazı var, hidrojen gazı var, reaksiyona girmiş ve amonyak gazını oluşturmuşlar arkadaşlar. Heterojen denge tepkimeleri de tam tersi, e, reaktif ve ürünler aynı fazda olmayacak, farklı fazlarda olacak. Mesela iyot katısı iyot gazına dönüşmüş, yani süblimleşme olayı gerçekleşmiş burada arkadaşlar. E, farklı fazlarda olduğu için de heterojen denge tepkimesi adını aldı. Denge tepkimelerinin en önemli özelliği çift yönlü ok işaretiyle gösterilmeleri. Bu ifade de doğrudur, bu ifade de doğrudur. Yani bir yandan ürüne dönüşüm var, bir yandan geri dönüşüm söz konusu. Bu bir denge hali. Denge tepkimelerinde minimum enerjiye eğilim, yani taneciklerin düşük enerjili olma isteği ve maksimum düzensizlik farklı yönlere bakar arkadaşlar. Bir madde biliyorsunuz ki katı halden gaz hale doğru gidildikçe, yani ısı aldıkça taneciklerin arasındaki mesafe artacağı için e, tanecikler daha rahat hareket eder ve düzensizlikleri artar arkadaşlar. E, katı bir madde suda çözündüğünde tanecikler daha da rahat hareket edeceği için düzensizlikleri artar. Örneğin kalsiyum karbonat katısı içerisine su ilave edildiğinde suda çözündüğünde kalsiyum artı iki iyonlarına ve karbonat eksi iki iyonlarına ayrışır. E, bu bir denge tepkimesi, çift yönlü ok işaretiyle gösterildi. E, sudaki hali daha düzensiz olacağı için e, ürünler lehinedir düzensizliğimiz.
Gaz bir madde ise suda çözündüğünde düzensizliği azalır arkadaşlar. Örneğin oksijen gazı suda çözdük. E, düzensiz hali, en düzensiz hali maddenin gaz hali olduğu için ürünler yönünde düzensizlik azalır, girenler yönünde düzensizlik artar deriz.